Bu elektromanyetik fırlatma sistemimiz yaklaşık 3 aylık kendi iç projemizin sonucu ve gayet güzel çalıştı. İddia ediyoruz ki bizim ülkemizdeki en güçlü elektromanyetik fırlatma sistemi ve destek verilirse bunu dünyadaki seviyeleri çıkarmamız mümkün. Bu elektromanyetik fırlatma sistemi elektromanyetik dalgaları oluşturup yani bizim sistemimiz koyul design bir sistem. Coil elektromanyetik launcher dediğimiz bir sistem. Bu sistemde elektromanyetik dalgalar kullandığımız malzemenin üzerinde bir kuvvet uygulayarak onu itki sağlıyor ve bu itkiler normal kimyasal yakıtlarla yapılan itkilerden yaklaşık bir 5-10 kat daha fazla olabiliyor. Yani literatürdeki çalışmalarda. Bizim de şu anki hızımız yaklaşık 300 metre bölü saniye civarı yani fırlattığımız parçaların hızları. Gerekli destekler verilirse biz bunları 3-5 bin metreye, metre bölü saniyelik hızlara çıkarabiliriz. Normal şartlarda tabii katı yakıtlar yani baruttur, daha başka patlayıcılar kullanılıyor. Bunlar etki tepki yasasına göre hareket ediyorlar. Yani barutun sağladığı termal enerji orada kinetik enerjiye dönüşüyor, itkiye dönüşüyor ve önündeki hüzeyi ya da neyi fırlatıyorsak onu itiyor bir şekilde. Ve bunlar hem kimyasal hem bu kimyasalların üretimi çevreci değil hem de tüketimi de çevreci değil. Yani yanındaki kullanıcıya zararları olabiliyor çünkü gerek bir Patlamaları çok yüksek sesle oluyor. E, gerekse kimyasal olarak etrafa yaydıkları kimyasallardan dolayı e, çevreci değiller. Ama bizim elektromanyetik fırlatıcılarımız çevreci. Geleceğin teknolojileri elektromanyetik ve lazer teknoloji, yani savaş teknolojileri e, elektromanyetik ve lazerler üzerine ya da teknoloji üzerine kurulmaktadır bu fırlatma sistemleri aklınıza gelebilecek yani her türlü şeyi fırlatabilir.